Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Terra Luna Classic'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarından bahsedeceğim sizlere. Daha doğrusu destek noktalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamı yapayım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yapmaya özen gösteririz. Şimdi Luna Classic'te güncel fiyat on bir bin beş yüz otuz üç seviyesinde. Dün biz videoyu çektiğimiz zaman on altı bin doksan altı seviyesine yakın bir seviyede seyrediyordu. Yükselişin on altı bin doksan altıdan satış yeme ihtimalinin çok yüksek olduğunu sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Nitekim belirttiğim gibi de oldu. Yükseliş on altı bin doksan altı seviyesine geldi. Bir miktar iğne ile birlikte üzerine attı ve bu seviyeden satış yendi. Çünkü daha öncesinde göreceğiniz gibi bu seviye bir direnç vazifesi görmüş. Üzerine iğneli yükselişler gelmesine rağmen üzerinde kapanışlar sağlanmamış. Yani şu negatif piyasada da Luna Classic'te şu seviyeden satış yenmesi gayet normal ve doğal arkadaşlar. Karlarınızı eğer dip seviyelerden alım yaparak on altı bin seviyesinden realize ettiyseniz ne mutlu sizlere. Fakat bu realizeyi yapamadıysanız arkadaşlar, dipten aldıysanız yine on iki bin sekiz yüz kırk sekiz seviyelerinden kar realizeleri yapabilirsiniz. Bundan sonra izleyeceğiz. on iki bin sekiz yüz kırk sekiz üzerinde kalırsa Luna Classic herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar on altı bin doksan altı seviyesini denemek isteyecektir. Fakat kapanışlar on iki bin sekiz yüz kırk sekiz altında olursa takip edeceğimiz seviyeler dokuz bin yedi yüz altmış iki ilk destek, ardından günlük bazda orta Bollinger bandını takip edeceğiz arkadaşlar. Orta Bollinger bandı altına atmasıyla birlikte beş bin beş yüz otuz dokuz ve dört bin yedi yüz yirmi yedi seviyeleri potansiyel hedefler olacaktır. Kırması durumunda ve alt Bollinger bandının yönünü aşağıda tutması durumunda alt Bollinger bandı iki bin yüz dört seviyesinde, bu seviyeye kadar bir geri çekilme gelme potansiyeli var. Bunun bilincinde olarak yatırımlarınıza yön verebilirsiniz ve kesinlikle riskli işlemlerden kaçınmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle riskli pozisyonlara giriş yapmayın. Luna şimdi çok düştü. Buradan alırsak işte tekrar on altı bin, on sekiz bine yükselir gibi düşünmeyin. Alım bölgeleri bellidir arkadaşlar.
on iki bin sekiz yüz kırk sekiz üzerinde tutunursa denersiniz. on altı bin doksan altıya yaklaşınca karı realize edersiniz. on altı bin doksan altıyı kırar, retestini gerçekleştirir ve üzerinde tutunum sağlarsa yine giriş yaparsınız. Fakat şu seviyelerden kesinlikle Luna Classic alınmaz veya izlersiniz. dokuz bin yedi yüz altmış iki denenir. Baktınız kırılım gelmiyor. O seviyeden denemenizi yaparsınız ki, e, altına kırılım geldiği takdirde acele etmeyin. elli beş bin seviyesinden alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Luna Classic için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.